Sağ tarafta Amokachi var. Haydi Ertuğrul şimdi at pasını. Amokachi. Amokachi. Amokachi sıyrıldı. Kale çizgisine indi. Ortasını yaparsa tehlike. Orta geliyor kaleci Samotovski.
Hadi be.
Çok güzel bir atak, yararlanamadık.
O, evet.
Kucharski. Sokolowski sağdan attı, solundan geçti. Kapatmamız lazım.
Evet.
Büyük boşluk ama çocuklar kale boş. Kale boş. Ve maalesef maalesef bir sıfır yenik duruma düşüyoruz Sokolowski ile. Ve işte gurbetçilerimiz maçın başından bu yana ayaktalar. Beşiktaş'ımızı destekliyorlar. Şimdi Ertuğrul'dan Amokachi'ye. Amokachi sol çaprazdan girdi. Amokachi, Amokachi ortası yaptı.
Gol be!
Gol!
Gol be! Gol! İşte bu gol.
Gol, gol, gol Orhan! Bir bir yakalıyoruz. Samotovski neye uğradığını şaşırdı. Legia Varşova bir, Beşiktaş bir. Amokachi'nin ortası, fırsatçı Orhan. Tam yerinde bitti. Vuruşunu yaptı ve Samotovski'yi mağlup etti.
Bravo.
Orhan, durum bir bir. İşte pozisyon geliyor görüntüye. Amokachi sol çaprazdan girdi. Karşısında Zelinski. Ona rağmen yaptı ortasını. Orhan ayak koydu ve top ağlarda. Legia Varşova bir, Beşiktaş bir sevgili izleyiciler. UEFA Kupası ikinci turu ilk maçında yetmiş ikinci dakikada Orhan'la beraberliği yakalıyoruz.